Sevgili yay burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Temmuz ayı diliyorum. İnşallah sağlıklı, bol aşklı, bol paralı, mucizelerle dolu bir yaz ayı, Temmuz'un en güzel dönemlerini geçirirsiniz. Hayatım şimdi genel olarak baktığımız zaman kötü değil. Sen zaten eğlenceyi çok seversin. Bu sebepten Temmuz ayında da biraz hareketlisin, sosyalleşiyorsun. Sosyalleşme çevrende yeni ilişkiler, yeni aşklarla tanışabilirsin. Bunu baştan söyleyeyim. Ama öncelikle 22 Temmuz'a kadar Güneş Yengeç'e geçiyor hayatım. Bu senin 8. evinde. 8. ev konularımız bizim parayla ilgili olan gündemlerimizdir. Yani ortaklıklı paralar, aileden gelecek olan para, hiç ummadığın bir yerden daha önce miras bekliyordun, çok uzun yıllar oldu. Bunun haberini alabilirsin. Aynı zamanda mahkeme konularıdır. Mahkemelerde bir sonuç bekleniyordur. Bunlar uzun süredir gelmiyordur. Beyinde böcektir. Bunların sonucuyla ilgili gündemler olabilir. Onun dışında iş ve kariyer, bazı yayların yeni iş gündemleri var. İşte iş yeri olan yaylar başka bir sektöre geçmekle ilgili planlar yapabilirler. Onun dışında bir de dolunayımız var. 22 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda 29 derece gerçekleşen bir dolunay var hayatım. Ve bu ikinci evde gerçekleştiği için aslında bir netlik kazanıyor bazı olaylar. Uzun süredir gitmeyen, yolunda gitmeyen olayları aslında biraz yoluna koymakla ilgili çalışıyor bu dolunay sende hayatım. Yani yıllardır bir plan içerisindeyim. Bu plan doğrultusunda hareket ediyorum ama bir türlü neticeye varamıyorum. İşte bu dolunayda neticeye varıyorum artık yay olarak, değil mi? Yani kötü giden bir evliliğim var. Bana hizmet etmeyen bir evliliğim var. Ruhumu okşamayan, beynime iyi gelmeyen her ne varsa bunu bu dolunay tamamen bitirecek. Bitirme ve sonlanmadır demiştik daha önce de dolunaylar. Ama bitirme ve sonlanma deyince hemen olumsuz düşünmeyelim. Çünkü bu bitirmeler sadece olumsuz olarak devam eden, yaşamlarımızı meşgul eden olaylar biter. Yani ne kadar güzel söylemiş değil mi? Mutlu etmiyorsan meşgul etmeyeceksin. İşte yani mutlu olmadığın olaylardan artık meşgul olmayacaksın. Aynı zamanda parayla ilgili çalışır ikinci ev. Yani Paramı kazanıyorum, atıyorum ama nasıl kazanıyorum? Severek mi yapıyorum ben bu işi? Yoksa sadece yaşamımı devam ettirmek için mi yapıyorum? Bunu bir sorgulayacak yaylar ve sevdiği işleri yapmakla ilgili çalışacaklar. Çünkü hayallerimizin de biraz ablukaya çıktığı, gün yüzüne çıktığı, bilinçaltımızın aydınlandığı, ne istediğimizi bildiğimiz bir süreç olacak ikinci ev konularımızda. Yani tamamen bir aydınlanma, bir netlik yaşayacak sevgili yaylar. Onun dışında hayatım şimdi 21 Temmuz'a kadar da Mars Boğa'ya geçiyor. Mars'ın Boğa'ya geçmesi biraz sarsıcı olabilir. Çünkü Mars daha önce de dediğimiz gibi geçişleri sert olan bir gezegendir. O kısa süreli geçer, bir dağıtır, bilinçaltımızı da biraz yoklar, daha önceki travmalarımızı da gün yüzüne çıkararak bunları aslında öğrenip, anlayıp yapılandırmamız için bu gezegen çok etkilidir. Ama burada şu sıkıntı var hayatım. Mars'la Uranüs kavuşuyor ayın sonunda. Mars ve Uranüs'ün kavuşumu biraz serttir. Yani yine bilinçaltımızı yoklayabilir. Kendimizi bir izdivaya çekebiliriz. İnsanlarla görüşmek istemeyebiliriz. Psikolojik sağlığımız, ruh sağlığımız yerinde olmayabilir. Bu dönemde alacağımız terapiler oldukça uygun olacaktır. Meditasyonlar, enerji çalışmaları oldukça etkili olacaktır sevgili yay. Eğer bir yine eğitim konularıyla da ilgilidir bu aslında. Bir netliktir. Burada iletişimimizin de çok iyi olması lazım. Yani çocuklarımızın eğitimiyle ilgili bir karar vereceksek onlarla kurabileceğimiz iletişim de yanlış anlaşılabilir. Kendimizi biz yanlış ifade edebiliriz. Arkadaşımızla konuşurken yine yanlış anlaşılmalara meydan verebiliriz. Bu Mars-Uranüs kavuşumuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü aynı zamanda da dedikoduların, arkadan iş çevirmelerin, canımızı sıkacak haberlerin gelmesiyle ilgili çalışabilir. Geçmişte tarihimize de baktığımız zaman Mars-Uranüs ne zaman birbirine sert açıdan karşı evinde karşılaşsa mutlaka doğa olayları olmuştur. Depremler burada olmuştur. Seller burada olmuştur. Yani canımızı sıkacak deprem haberleri Mars ve Uranüs kavuşumlarında olmuştur genelde. O yüzden kazalara da çok açık olduğumuz, afetlere de çok açık olduğumuz bir süreç. Sakarlıklara, istenmeyen olaylara, elimizde olmayan, kontrol edemediğimiz olaylara. Bu sebepten dolayı arabalarımıza binerken, dışarıya çıkarken mutlaka olumlamalarımızı yapıp ondan sonra dualarımızı edip ve önlemlerimizi alıp araçlarımızı kontrol edip suyu yoksa suyuna baktırıp motorunu kontrol edip kısacası Bütün bakımlarını yaptıktan sonra bir tatile gidelim. Uçak seyahatlerini biraz erteleyebiliriz bu süreçte. Çünkü kazaların çok fazla dediğimiz gibi açık olacağı gökyüzünde bir gergin gezegen olduğundan dolayı bu durumu da bu şekilde yönetebiliriz hayatım. Onun dışında da çok yoğun olacak yaylar. Çünkü bu boğadaki Mars 6. evde gerçekleştiği için 6. ev biraz da işimizin, kariyerimizin, kazanacağımız paraların peşinde koşmakla ilgili çalışıyor. İşte çalışmıyorsak bile mutlaka eğitim konularımızda, günlük olan rutinlerimize, sosyal hayatımızda çok yoğunuz. Ama işte Ağustos'un başı gibi bu gerginlik, gezegenlerin de biraz sakinleşmesiyle yaylarda güzel fikirler, güzel aydınlanmalar geliyor. Aynı zamanda çok sosyal oluyor yaylar. Gittikleri ortamda dikkat çeken bir yapıya sahip oluyorlar. Fikirleriyle, duruşlarıyla, vizyonlarıyla aman nazarlara dikkat sevgili yaycım. Zaten yaşam enerjinle de oldukça dikkat çekersin. Bu anlamda da bazı yaylara güzel haber, yeni aşklar geliyor. Hali hazırda bir sevgilisi olan yaylar içinde ilişkiyi tekrardan gözden geçirmek, yapılandırmak adına da bir aydınlanma geliyor yaylara. O sebepten dolayı hayatım genel olarak toparlayacak olursam bir tek bu dolunaya biraz dikkat edeceğiz. Çünkü dolunayda netlikler olacak dediğimiz gibi. Tabii bitişler ve sonlanmalarla beraber gelecek olan netlikler olacağı için biraz sarsıcı geçebilir bu süreç. Onun dışında Mars-Uranüs kavuşumuna biraz dikkat edeceğiz. Çünkü Mars-Uranüs ne zaman kavuşsa kazalar, onun dışında ani öfke patlamaları, buna çok dikkat etmemiz lazım. Genel olarak baktığımız zaman kötü değil. Eğlenceli yaylar zaten her zaman bir yolunu bulurlar. Yaşam enerjileriyle, yüksek potansiyelleriyle yola çıkarlar. Yollarda onlara görünür. Hepinize tekrar sevgilerimi gönderiyorum sevgili yay. Muhteşem bir Temmuz ayı diliyorum. Mucizelerle dolu. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar.